Herkese yeni bir videodan merhaba. <clears throat> Bu videoda arkadaşlar profil sayfasını oluşturmayı ve bu profil sayfasındaki bilgilerinizi nasıl güncelleyebileceğinizi göstereceğim. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar, tabii ben gene bu şeyi açtım. Kendi bitirme projem üzerinden anlatacağım nasıl bir şey yapıldığını. Farklı çözümler ya da farklı şeyler olabilir ama bence en basit yoluyla bu şekilde yapabilirsiniz yani bu sayfayı ve güncellemelerini. Peki arkadaşlar, şimdi ilk önce bizim en temelde bir user info modeli oluşturmamız gerekiyor. Peki bunu niye oluşturuyoruz? Şimdi bizim bakın sizde neler var bilmiyorum şeyde. Profil sayfanızda neler olacak onları tam bilmiyorum ama şimdi burada arkadaşlar bizim ben neyim var benim? Bir telefon numaram var. <clears throat> Daha sonra adresim var. Bir tane profil fotoğrafım var. Bir de ürün adet diye bir şey girmişim ama onun tam şu an ne olduğunu hatırlayamadım çünkü bayağı uzun bir süre oldu. Büyük ihtimal çok önemli bir şey değil ama dediğim gibi şu tarafı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Sayfada ne göstermek istiyorsanız o size kalmış. İşte zaten user foreign key ile user'dan geliyor. Password'ü de buradan kaydedebiliriz. Zaten bunun hani şifreyi hatırlatma olayının nasıl yapılacağını size göstermiştim. Önceki videolara bakabilirsiniz. Daha sonra ben buradan telefon numarasını aldım. Daha sonra buradan adresi aldım arkadaşlar. Bir tane de tabii ki fotoğrafımız olacak. Bir de fotoğraf aldım. Bu modeli oluşturduğunuzu varsayıyorum bu şekilde. Siz şuradaki şeyleri arttırabilirsiniz. Ancak şuradaki user her zaman sabit olacak. Şu password'ı almak isterseniz de size kalmış. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Şimdi <clears throat> daha sonra buraya geldim. Bakın ben de profil sayfam nerede? Burada. Çok güzel. Şurada zaten benim şeyim var. Hatta bunu da anlattığım bir video var. İşte mesajlar nasıl gelir falan. Burada bizim neyimiz var? Image'imiz var. Şurada username'imiz var. Şeylerimiz var. Daha sonra diğer tarafta <clears throat> burada da bilgilerimiz var. Tabi bunları arkadaşlar siz şey yapabilirsiniz. Yine söylüyorum. GitHub hesabımdan alıp bakın burada var.
Alıp oradan nasıl yaptığıma bakabilirsiniz. Şimdi aslında buradaki temel yine sabit arkadaşlar. Hepsinde de olduğu gibi. Ama ben buralarda ne kullandım bakın. Ben buralarda bir modal kullandım. Şimdi bu modalı hemen ben size Bootstrap üzerinden göstereyim. Bilmeyenler için. Şurada bir yerde olması lazım. Bakın modal diye. Şimdi bu modal ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi bir butonumuz var. Butona tıkladığımızda ayrı bir sayfa açılıyor. Daha sonra bu sayfadan da işte bilgilerimizi güncelleyebiliyoruz. Yani oradan burayı doldurabiliyoruz. Hem burada ben ne yaptım? Mesela işte değiştir dediğim zaman işte burada adımı değiştirebiliyorum. Burada işte e-mail'i değiştirebiliyorum. Buradan telefon numaramı, işte buradan adresimi falan değiştirebiliyorum. Bunlar için modal kullandım. O da zaten bu sayfada var. Bakın burada gördüğünüz gibi işte mesela bu buton şu modalı açıyor. Mesela bu modal neymiş? İşte şifre. Şifre için. Ama şimdi burada önemli olan ne? Şimdi mesela ben şu modala tıklıyorum ama bakın gördüğünüz gibi bu modal açılıyor. Yani hepsi için ayrı ayrı modallar açılıyor. Bir modal açılmıyor. Şimdi bunu da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi buradan aldık değil mi mesela modalı? Hepsinde birer buton var. Bir de içeriğin olduğu yer var. Yani şurası var değil mi? Hepsinde. Şimdi oralarda ne var arkadaşlar? Bakın burada ne var? Database target var. Yani diyor ki ben neyi açacağım? Sen de diyorsun ki bakın bak senin şurada bir ID'in var. Alttaki yani şu içeriğinin ID'si var. Diyorsun ki sen şu ID'li şeyi açacaksın butona. Bakın ben burada ne demişim? Modal profil ID'li olanı aç demişim. Burada da ona modal profil vermişim. Yani böyle böyle bunlar için hepsinde ayrı ayrı modal yaptım. Mesela bu profil düzenle için. Daha sonra bakın burada tabi bunlara ben 1, 2, 3 diye yapmışım ama mesela bu ne için? Adımı değiştirmem için modal. Tabi bunlar da mesela yorum kısımlarını yazarsanız tabii ki daha iyi olur. Daha sonra mesela burada ne için? Zaten burada var da e-mail değiştirmek için mesela butonum. Bunlara mesela böyle bu şeylere, ID'lere daha anlaşılır isimler verirseniz mesela e-mail modal, burada name modal falan mesela diye verirseniz aslında daha iyi olur. Peki bu modal olayını anladıysak hani buraların nasıl açıldığını ve nasıl şey yapıldığını. Daha sonra burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Hepsi için zaten ayrı ayrı bizim formlarımız var, değil mi? Hepsi için yani şuradaki şuralar için şu şeylerin modalların için hepsine ayrı ayrı formlarımızı yazıyoruz. Sonra CSRF tokenlarımızı yazıyoruz. İşte neyimiz varsa mesela ben burada neyi değiştiriyorum? Name'im ve surname'imi değiştiriyorum, değil mi?
Daha sonra bir de şurada password'ümü kontrol ettiriyorum. Bu size kalmış. Hani başka birisi girip de sizin bilgilerinizi güncelleyemesin diye. Buradan mesela ayrı olarak bir de şifre istiyor. Mesela kaydet dediğim zaman şey yapmıyor yani. Onu kaydetmiyor. Peki arkadaşlar, inşallah şu buton mevzusu anlaşılmıştır. Onu şurada daha iyi anlatacağım. Bir saniye. Biz neredeydik? Profildeydik. Burası değil. Kategori değil. Sepet değil. Peki. Profil sayfasını bulduk. Aslında buradan yapmak daha mantıklı. Ki buradan da anlatacağım size. Oradan da inşallah anlaşılır. Peki arkadaşlar. Benim burada başka anlatmak istediğim bir şey var mı HTML sayfasında? Bir ona bir bakayım hemen. Zaten şuralar, bu şeyler full olarak genel olarak aynı. İşte burada ben formu anlatıyordum mesela, anlatmıştım. İşte hepsinde klasik olarak form oluşturuyorsun. Metodu post, CSRF token'ı yazıyorsun. İşte inputlarını yazıyorsun. Bir de burada şifre istiyorsunuz demiştim. Hepsinde istiyor muyum? Ben genelde istiyorum. Mesela ben buraya yapan A dedim, tamam mı? Kaydet dedim. Bakın gördüğünüz gibi değiştirmedi. Ama yapan A dedim. Şifremi yazdım. Kaydet dedim. Bakın gördünüz mü, adınız ve soyadınız değiştirilmiştir dedi. Sonra sildim. Tekrar 1 2 3 dedim. Kaydet dedim. Başarılı bir şekilde değiştirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar o mesajları da şurada yapmıştık. Zaten ben bununla alakalı ayrı bir video çektim. Oradan ona bakabilirsiniz. Nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Videolarım var. Peki bunların hepsini tek tek anlatmayacağım arkadaşlar. Şimdi şu sağ tarafı da ben nasıl yaptım bir orayı anlatacağım. Şimdi sağ tarafta arkadaşlar benim neyim var? Mesela user info'dan ben ne aldım mesela? Zaten şunlar klasik var. Bunlar e-mail değiştir. Şimdi arkadaşlar bir kişinin full ismini çekmek istiyorsanız yazmanız gereken şu. User nokta, zaten user modelinin içinden çekiyoruz ya direkt. User nokta get full name. Tabi bunları sayfaya nereden gönderiyorum ben? Bakın şuradan gönderiyorum. Username'i. Username'i ne olan? Girişli kullanıcı olan. Burada da user info'su da aynı. User info'yu da nasıl çekiyoruz? Şuradaki user'la şuradan gelen user'ı karşılaştırıyoruz. Diyoruz ki bak işte buraya girişli kullanıcını ya da girişli kullanıcı demeyeyim de yani o andaki kullanıcıyı bulmak için şu şekilde bir get Yazıyoruz. Filter değil de get yazıyoruz. Şimdi peki başka burada bizim neyimiz vardı? Full name'i şu şekilde çekiyoruz, onu söyledim. E-mail'imiz nerede? Hemen aşağıya bakayım. E-mail'i şu şekilde çekiyoruz. User.email. Bunlar da user modelin içinden geliyor. Bize user info'dan gelen ne var? Telefon numarası var. User.phone number. Şuraya nasıl isimlendirdiyseniz öyle çekiyorsunuz. Sonra user nokta adresimiz var. Aynı şekilde burada da adres diye yazıyor. User info nokta adres. Daha sonra başka neyimiz var? Başka da burada benim ekstra bir şeyim yok. Değil mi? Aynen. Benim burada da ekstra bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar bizim burada önemli olan şeyimiz bakın. Şimdi şuralarda şu butonlara dikkat edin. Bakın. Buralarda bir sürü kaydet butonu var değil mi? Ama bunların hepsinin işlevi ayrı. Peki bunların işlevi nasıl ayrı oluyor ya da nasıl ayrıştırıyoruz? Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat ederseniz <clears throat> normalde butonlarda ne vardı? Sadece biz type'ını submit yapıyorduk, bırakıyorduk değil mi? Ama buralarda ne yapıyoruz? Bakın hepsinde mesela bunlarda name'i aynı mı? Aynen. Bakın. Hepsinin name'i aynı. Tamam mı? Mesela burada ne form butonu? İşte burada ne, bu da form butonu. Bu da form butonu. Peki biz bunları hepsinin name'i ayrıysa biz bunları nasıl ayırt ediyoruz? Value'dan arkadaşlar. Value'dan bunları ayırt ediyoruz. Mesela benim value'm ne burada? Full name change. Yani işte full adı değiştir. Mesela buradaki value'm ne? Email change. Buradaki value'm ne? Number change. Sonra burada ne? Address change mesela. Bunları bu şekilde yazdığınızı farz ediyorum. Daha sonra fonksiyona geliyoruz. Şimdi fonksiyonda zaten aslında şuralar sabit. Ben bunları büyük ihtimalle hani ayrı ayrı olsun diye böyle yazmışım ya da biraz da <clears throat> ilk başladığım zamanlar hani aslında bunların hepsini bir request.method eşit eşit post'un altında birleştirebiliriz. Hani hepsine ayrı ayrı bunu yazmamıza gerek yok. Zaten hepsinden post dönüyor. Değil mi? Hepsinden post dönüyor. Yani bu sabit. Bunda bir değişikliğimiz yok. Bunun hepsini mesela şunları komple silip bir tanesinin altına toplayabiliriz. Bizim kontrol etmemiz gereken yer neresi? Şuradaki butonlar arkadaşlar. Bu kaydet butonlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Hangisini kaydediyor? İşte profil editimi kaydediyor, full name'i mi, e-mail'i mi, phone'u mu, adresi mi? Ondan sonra buna hangisini kontrol ediyor? Pardon, hangisini değiştiriyor?
Hangisini kaydediyor? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl kontrol ediyoruz? Bakın. Burada ne diyoruz? Request.post la ben şuradaki name'i çektim. Tamam mı? Dedim ki form buton olan butonu buraya getirdim. Şurası form buton. Tamam mı? Şuradaki butonum benim. Şuradaki butonum. Daha sonra dedim ki bu butonun şu yukarıdan bakalım. Şurada full name yazıyor ya. Bunun value'su, bakın value'su full name mi? Bir bak diye biz ona dedik ki kardeşim git bir bak. Ben buna tıkladım ama bu neydi? Ben bunun name'inde form buton yazıyor ama bunun value'su farklı. Yani value'larını farklı yazdım. Onu bir kontrol et. Hani şey mi diye. Hangisine tıkladığımı bir anla. Ha diyorum, dedim ki aa anladı. Burada dedi ki kardeşim sen dedi şeye tıklamışsın. Full name change'e. Sonra ne yaptım? Tabi buralarda ben password'leri de çektim ya. Şuradaki name'le password'leri de çekiyorum şuradan. Sonra diyorum ki ya sen bunu bir kontrol et. Bu true mu? Bu password true mu? Check password'de user'ın içindeki password'u kontrol ediyorum. Ha tamam, doğruysa ne yapıyorum? Ya ben neyi değiştirecektim burada? Mesela name ile surname'i. Onları zaten klasik olarak çekiyorum. Daha sonra bu güncelleme işini arkadaşlar bakın. Bu name ile surname'in neredeydi benim? User nokta mesela first name değil mi? Diğeri de neydi? User nokta last name. Tabi biz bunları aslında nerede görüyoruz? Bakın. Bakın burada değil. Şu üye kayıtlı olması lazım. Heh. Bakın biz burada bunları nasıl kaydettik? İşte first name diye. Tabi bu şu first name last name nereden geliyor? User modelin içinden geliyor. Öyle düşünün. Biz de user'ı şurada zaten çektik değil mi? Biz ne yapacağız? Onun içlerini değiştireceğiz. Yani first name'ini ve last name'ini değiştireceğiz. Buradan name'i ve surname'i gönderiyorum. Mesaj olarak da diyorum ki işte adınız ve soyadınız başarılı bir şekilde değiştirilmiştir diyorum. Sonra bunu kaydediyorum ve tekrar aynı sayfaya yönlendiriyorum. Yani diğerlerinde de aynı şey yapıyorum. Diyorum ki form butona ben tıkladım. Name'i ama git bir value'suna bak. Email change mi diye. Bakıyor. Tamam diyor. Doğrusunu yapmışsın diyor. Yani ona tıklamışsın diyor. Geliyor buraya giriyor. Daha sonra şuradan password alıyor. Burada kontrol ediyor.
Sonra şuradan e-mail'i çekiyoruz. E-mail'i ne yapıyoruz? User.email içindeki e-mail'e gönderiyoruz güncellemek için. Daha sonra buradan işte e-posta adresi başarılı bir şekilde değiştirilmiştir. Sonra user.save diyoruz. Tekrar aynısına yönlendiriyoruz. Diğerlerinde de hani tek tek anlatmayacağım. Daha da uzamasın. Diğerlerinde de aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Farklı bir şey yapmıyoruz. Ha, burada önemli olan dediğim gibi şuralardaki butonlara name artı value vermek. Sonra onları şurada bu şekilde kontrol etmek. Daha sonra profil içinde user ve user info'ya şu şekilde ulaşıyoruz arkadaşlar. Bunlar da sabittir zaten. Bunlar dışında ulaşamayız. Ve işte bizim çekeceğimiz mesela name ile first name neredeyse mesela oradan çekiyoruz. Mesela full name nerede? User'ın içinde. E-mail nerede? User'ın içinde. Ama buraya geldik. Telefon numarası nerede? User info'nun içinde. Adres nerede? User info'nun içinde. Onları da buradan çekiyoruz bu şekilde. Peki arkadaşlar, benim <laughs> bu videolukta anlatacaklarım bu kadar. Hani bu bilgileri bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Şu değiştirme işini de farklı şekilde de yapabilirsiniz. Mesela size bir örnek vereyim. Mesela buraya ben tıkladığımda, değiştir dediğimde böyle bir modal açılmasın da şurayı mesela input içi, yani input açılsın burada. Ben iyi şöyle seçip mesela silip input'u düzenleyebileyim. Yani orası da, <laughs> yani nasıl olacak? Buraya tıkladığım zaman o JavaScript ile yaparsınız büyük ihtimalle. Tıkladığımda normalde bunlar hani nerede yazıyor? Bakayım hemen. Bakın mesela get full name number burada yazıyor değil mi? İşte mesela bu bir input'a dönüşecek. Anladınız mı? Mesela şu P'leri, şu P'yi mesela input'a dönüştürecek. Yani bir de bu da bir fikir yani, yapılabilir. Neden olmasın? Tabii daha sonra bizim şurada bir de profil düzenle şeyimiz var. <clears throat> Bunu ben şeyde de göstermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam anlatmıştım. Bakın bu profil düzenlemede şöyle bir ayrıntı var farklı olarak. Şimdi buradan yine aynı butonun value'sunu kontrol etti. İçine girdi. Dedi ki password doğru. Geldi buradan username'i aldı. Şurayı. Bir tane de benim profil fotoğrafım var değil mi? Şimdi bu profil fotoğrafı ne yapıyor?
Buradan çekiyoruz ama burada nasıl çekiyoruz? Bakın gördüğünüz gibi request.files.get ile çekiyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir ayrıntı var. Burayı kesinlikle unutmayın. Bir dosya çektiğimiz için bunu files olarak çekmemiz gerekiyor. Buradan unutmayın, bunu files olarak bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra burada image'i kontrol ediyoruz. Mesela adam sadece adını değiştirmek istedi, değil mi? Ama bu sefer ne oluyor? Ben orada kaydete tıkladığım zaman buradaki image'den bana boş ve none dönüyor. Ben de burada diyorum ki bir kontrol yapıyorum. Image is none'sa, yani buradaki gelen image değişkeninin içinde bir şey yoksa bu image'e sen ne gönder? Bu user info'daki, yani şu an hazır olan benim kullanmış olduğum image'i gönder diyorum. User nokta image, user info nokta image pardon. Sonra şuradan user nokta username ile adımı değiştirdim. Ona kaydettim. Sonra user info'nun içindeki image'e de şu image'i gönderiyorum. Şu ya da şu diyebilirsiniz. Çok fark etmez. Sonra user info'yu da kaydettim. Profiliniz başarılı bir şekilde düzenlenmiştir dedi. Ama dediğim gibi burada önemli olan şuradaki files ve şuradaki butonların kontrol edilmesi arkadaşlar. Peki arkadaşlar, videoyu daha da uzatmayayım. Zaten 20 dakika olmuş. Bununla alakalı da bir sorunuz olursa hemen yorumlara yazın, cevaplamaya çalışırım. İkinci olarak da hani başka istediğiniz videolar varsa onları da çekmeye çalışırım. Aklıma geldikçe böyle videolar çekiyorum zaten. Başka konular varsa onları da yazabilirsiniz. Peki hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.